Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan matematik kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz gençler. Evet, bugün sizin için değişik bir konuyla yine devam edeceğiz. Bu e, doğrusal denklemlerin grafikleri nasıl çizilir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Tabii ben her zamanki gibi yine ekranımı paylaşayım. Lütfen siz de o arada beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, doğrusal denklemler ve bunların grafikleri nasıl çizilecek? Hadi başlayalım. Şimdi burayı kendi içerisinde dört grupta inceleyeceğiz. X eksenine paralel olanlar, Y eksenine paralel olanlar, orijinden geçenler ve orijinden geçmeyenler diye. Yani dört çeşit çıkacak karşına, bak hemen bunu kafana yaz. Şimdi birinci gruba geldik. Birinci grubun içerisinde ne var? Eksenlere paralel doğrular. Eksenlere paralel. İşte ya x eksenine paralel olur ya y eksenine paralel olur. O zaman birinci durum. Y eşittir A şeklindeki doğrular x eksenine paralel doğrulardır. Bak görüyor musun? Y eşittir üç. Bak y'nin üç olduğu yerden geçiyor. Y eşittir üç doğrusu. Y'nin eksi iki olduğu yerden geçiyor. Y eşittir eksi iki doğrusu. Bu kadar kolay. Bak şunu da ben sana bir ipucu olarak vereyim. Bak şunu düşün. E, bu da nereden geçiyor? Y'nin sıfır olduğu yerden geçiyor. Aa hocam orası x ekseni. Demek ki x ekseninin ismi aynı zamanda y eşittir sıfır doğrusu imiş. Dedik mi bu işi hallederiz. O zaman bak gördün mü? X eksenine paralel y eşittir bir şey. Yani ters olduğunu da lütfen unutma. X eksenine paralel ama denklemler y eşittir bir şey olacaklar. Hadi gel şimdi şunu bir görelim. Bak diyor ki yukarıdaki doğru grafiğinin denklemi nedir? E, nereden geçiyor? Y'nin eksi iki olduğu yerden geçiyor. E neredesin y eşittir eksi iki? E işte buradayım. Demek ki aradığım cevap D eşittir. D'deki y eşittir eksi iki olmalıymış. Bitti. Bu kadar kolay. O zaman <clears throat> şimdi ters ilişkiyi kendin kurmuşsundur. Bu sefer ne isteyecek bizden? X eşittir bir şey doğruları. E, x eşittir bir şey doğruları da doğal olarak ne olacak? Y eksenine paralel doğrular olacak. Bak nereden geçiyor? X'in eksi dört olduğu yerden geçiyor. Gördün mü? Demek ki bu doğru hangi doğruymuş? X eşittir eksi dört doğrusu.
Ha bak demin benim verdiğim bilgiyi burada vermiş. X eşittir sıfır doğrusu. Ha demek ki hocam bu x eşittir sıfır doğrusu denilen yerde aslında hangi eksenmiş? Y ekseniymiş. Mesela hemen şuradan nereden geçelim? ikiden geçelim. Bak ikiden geçtik. ikiden geçince bu doğru hangi doğru oldu? X eşittir iki doğrusu oldu. Yani y eksenine paralel x eşittir bir şey doğrusu olmalıdır diye aklında bunu tut. Hocam x eşittir üçü çiz diye çok kolay. X'in üç olduğu yeri bulmam gerekiyor. Bak x'in üç olduğu yere ihtiyacım var. O zaman bu güle güle, bu güle güle, bu güle güle. Bak x'in üç olduğu yere ihtiyacım var. Demek ki A şıkkı aradığım cevap olmalıdır. Gördün mü ne kadar kolay hikayemiz var. Evet. Şimdi hadi gel bu öğrettiklerimi burada birleştirelim. X eşittir iki, x eşittir eksi iki, y eşittir üç, y eşittir eksi üç doğruları arasında kalan bölgenin alanı nedir? O zaman yapman gereken şey ne? Yapman gereken şey hemen bir ne çizmek, hemen bir eksen çizmek. E hocam x eşittir iki şurası değil mi? Bak onları küçük çizelim. E x eşittir eksi iki de burası. Bak ikiden ve eksi ikiden geçti. Öbürleri de y eşittir şuranın üç olduğu yer ve y eşittir eksi üç olduğu yerden geçmiyor mu? Evet. E hocam bu bir dikdörtgen. Aynen öyle. O zaman sen bu dikdörtgene gittiğinde abicim bak şurasını gördün mü? Eksi iki ile iki arası yani burası ne kadar? dört birim. E, y ekseninde sıkışan yeri gördün mü? Eksi üç ile üç arasından burası ne kadar? altı birim. O zaman demek ki altı kere dört yirmi dört işte senin aradığın bölgenin alanıdır diye kolaylıkla söyleyebiliriz. İşte bir tane soruyu bu kadar kolay çözdük, gördün mü? X eksenine paralel, y eksenine paralel. Bunları lütfen unutma. Geldik üçüncüye. Üçüncüde ne varmış? Orijinden geçen. Orijinden geçen. Sana benden bir ipucu. Şimdi bizim denklemimiz nasıldı? Ax artı by artı c eşittir sıfırdı. Orijinden geçen denklemlerde asla c olmaz. Bak onlar da ne yapmışlar? Ax artı by eşittir sıfır demişler. Gördün mü? Ax artı by eşittir sıfır. Yani orada x olacak, y olacak ve sıfır olacak. Peki bak denklemi görüyor musun? İşte böyle. X, iki x artı y eşittir sıfır. Gördün mü? Bak c'si yok. Yani sabit sayı olmayacak. Bir x'li terim bir de y'li terim olacak. C'nin yerindeki sayısı sıfır olacak. E peki hocam bunun grafiği nasıl bulunur? Bir grafiği çizmek için noktalara ihtiyaç vardır. Bak tabloyu incele diye ben sana buraya yaptım. Şimdi x yerine eksi iki koydum.
Getirdim y'nin dört olduğunu buldum. Sonra x yerine zaten sıfıra sıfır olacağı kesindi. E, x yerine bir yazınca da y eksi iki çıktı. O zaman sen eksenlerini çiz ve işaretle. Hemen geldim sıfıra sıfır noktasını bak şuradan işaretledim. Sonra x'in eksi iki olduğu yerde ne yapacakmışım? Şuraya yukarı çıkacağım. X'in eksi iki olduğu yerde y'nin de kaç olduğunu, dört olduğunu işaretledim. İşte bitti aslında. Bak bu kadar. Yani bunları birleştirmen senin bu doğrunun grafiğini çizmen için yeter. Ama bir yazdığında da yine buradan eksi ikiyi bularak tamamlayabilirsin. Üçü de yeterli. Ama biz iki tane noktadan bir doğru geçirdiğimiz için işte bu kadar basit bilgiyle bu vatandaşın grafiğini de çizdik geçtik. Evet, bu konuyla daha devam edeceğim. Nokta bulmaya devam edeceğim. Bizim için en önemli şeylerden birisi bu. Diyor ki aşağıdaki grafiklerden hangisi bu doğruya aittir? Bir kere C yok, gördün mü? C olmadığına göre abiciğim sen A şıkkı, sen B şıkkı bir kere geç. Neden? Çünkü bunların nereden geçmesi gerekiyordu? Orijinden. Demek ki ya bu ya bu. Peki elindeki denklem ne? Eksi iki x artı dört y eşittir sıfır. E hadi bakalım şunlardan hangisi acaba? Şurada bir tane nokta var. Bak gördün mü? Noktanın koordinatları ne? bire iki. O zaman x yerine gel bir koy. Y yerine de gel iki koy. E hocam burası eksi iki, burası sekiz. altı eşittir sıfır oldu, olmadı. Ha demek ki bu değilmiş. O zaman D de değilmiş senin cevabın. Hakikaten bu mu? Gel bakalım. Eksi iki x artı dört y eşittir sıfır mı? Hemen görelim. Mesela şuradaki noktamız koordinatları ne? ikiye bir. X yerine iki koydum. Y yerine bir koydum. Bak burası eksi dört, burası artı dört oldu. sıfır eşittir sıfır oldu. Demek ki senin aradığın cevap da C şıkkı oldu. Bu kadar basit. Yani bunlar için grafik çizmene gerek yok. Eğer seçeneklerin içerisinde zaten grafik varsa hangisini aradığını rahatlıkla bulabilirsin. Evet, geldik dördüncüye ve sonuncuya. Orijinden geçmeyen, e, orijinden geçmeyen ama kalabalık her şey olacak. Her şey varsa o senin aradığın denklem olacak. Yani nasıl bir şey hocam bu? Mesela iki x artı üç y artı iki. Ha, bu her şey olabilir. Yani ne demek istiyorsun her şey olabilir? Mesela gösterim olarak bunu almış, bu tarafa atmış olabilirler. Yani bak eksi iki bu da bunu demek. Ya da bu şöyle de olabilir mesela iki x eşittir eksi üç y eksi iki de olabilir. Anladınız mı? iki x artı iki eşittir eksi üç y de olabilir. Yani bunu kendi içinde dönüştürmüş olabilirler. Ama bak bunun içinde kaç terim var? üç tane terim var. üç tane terimi varsa bu Allah'ın emri orijinden geçmeyen, eksenleri kesen bir doğru grafiğidir diye bileceksin. Hadi devam edelim.
Hikayemize. Aşağıdaki doğrulardan hangisi eksenleri farklı iki noktada keser? Bak Adana'ya hop hemen işareti basarım. Neden? Çünkü kaç terimi var? üç terimi var. Bak şuna, bu orijinden geçen çünkü c'si yok. Bak x eşittir eksi altı. Ha hocam x eşittir eksi altı. Yani bu da aslında y eksenine paralel diyebilirsin. Ha bunda hocam c yok. E bu da yine nereden geçen? Orijinden geçen diyebilirsin bu ifadeye de. İşte bu kadar kolay. Tanımak çok kolay. Doğrusu x eksenini hangi noktada keser? E güzel. Yani x eksenini kestiği noktaya ihtiyacım var. Bak burada bir nokta. Burada bir noktayı unutma. Bak x bir nokta ama y'si her zaman sıfırdır. O zaman x eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfırı çak. O zaman dört x. Bak y yerine sıfır verince bu gitti. Artı on iki eşittir sıfır. dört x eşittir eksi on iki. Demek ki x eşittir ne olur buradan? Eksi üç. İşte bu da aradığım cevap. E hocam bunun tersi de olabilir mi? Tabii ki tersi de olabilir. Yani bunlar bizim hep yapacağımız hareketler. Y eksenini hangi noktada keser? Hocam y eksenini kestiği nokta nasıl bir şeydir? Ha şöyle bir şey. Demek ki bunlar da her zaman sıfıra y şeklindeki noktalardır. Yani başka bir deyişle ipucu nedir? X'e sıfır vermektir. O zaman x'e hemen sıfır verelim. O zaman iki y eksi on eşittir sıfır olur. E buradan iki y eşittir on olur. Demek ki buradan da y eşittir kaç olur? beş olur diye söyleyebiliriz. Denkleminin grafiği nedir? E güzel. Bunu hep yapacağız. Onun için ihtiyacın var. Bunu çok dikkatle dinle. Şimdi bu grafik çizilirken bu iki ekseni de kesiyor ya. Onun için ekseni kestiği yerler bulunur. Ekseni kestiği yeri bulmak için de x'e gidersin, sıfırı çakarsın. Demin çalıştık. X'e sıfırı çakınca bu beni iki y eşittir yirmiye götürdü mü? Götürdü. E o zaman y kaç oldu? on oldu. Demek ki y eksenini onda kesiyor. Yani noktam hangi nokta? sıfıra on noktası olmalı. O zaman Denizli güle güle kardeşim, Ceyhan güle güle kardeşim dersin. İkinci işleme geçersin. Y'ye sıfır verirsin. Hocam y'ye sıfır verince ne oldu? beş x eşittir yirmi oldu. Her tarafı beşe bölünce x eşittir ne oldu? dört oldu. Bak dikkat et, bu sıfıra dört noktası değil yalnız. dörde sıfır noktası, yani x eksenini dörtte kesiyor. O zaman x eksenini dörtte kesiyorsa sana da güle güle. Demek ki aradığımız cevap B seçeneğidir diye söyleyebiliriz.
Hep bunu yapacağız. X'e sıfır vereceğiz. Y eksenini kestiği noktayı bulacağız. Y'ye sıfır vereceğiz. X eksenini kestiği yeri bulacağız. İşte bir uygulama. Doğrusu ve eksenler arasında kalan bölgenin alanı nedir demiş amca. E, hemen bulalım biz bunun ne olduğunu. Hemen şuraya da getirelim, eksenlerimizi koyalım. Ne yapıyorum? X'e sıfır veriyorum. X'e sıfır verince üç y eşittir. Hemen arada bak bu artı altıyı da bu tarafa attım. Her tarafı üçe bölünce y eşittir eksi iki oldu. Demek ki çocuklar nerede kesecekmiş? Eksi ikide kesecekmiş. O zaman hemen ters işlem. Y'ye sıfır veriyorum. O zaman iki x eşittir eksi altı oldu. Bu sefer her tarafı ikiye bölünce x de eksi üç oldu. Hop şuradan da geldim eksi üçü. İşte bunları birleştirdim. Bunları birleştirince bu iş bitti. E şimdi ne diyor? Doğrusu ve eksenler arasında. E burada x ekseni var hocam. Burada da y ekseni var. Aa, demek ki şuradaki neyi istiyor benden? Üçgeni istiyor. Üçgenin alanı üç çarpı iki bölü ikiden. Demek ki kaç birim kare olmalıymış? üç birim kare olmalıymış. Demek ki A şıkkı doğru cevapmış. Evet, işte artık bu işlemlerle hep sorular çözeceksiniz. Evet, aslında deminden beri yapıyorum ama bunu söylemeden geçmek istemedim. Nokta doğrunun üzerinde mi ya da doğru noktadan geçer mi? Bunlar çok önemli şeyler. Bir nokta bir doğrunun üzerinde veya doğru bir noktadan geçiyorsa bunu çok duyacaksın. Neymiş duyacağın şey? Bir nokta bir doğrunun üzerinde. Bunu duyacakmışsın. Ya da bir doğru bir noktadan ne yapıyorsa geçiyorsa, üzerindeyse ve geçiyorsa o zaman yerine yazma yöntemi kullanılır. Yani başka bir deyişle her iki durumda da verilen nokta doğrunun denkleminde yerine yazılır. Eşitlik sağlatılır. Sağlıyorsa nokta doğrunun üzerindedir. Sağlamıyorsa nokta doğrunun üzerinde değildir. Lütfen burayı kaçırma. Bak buradaki bilgi çok önemli. Bunu çok duyacaksın. Bir nokta bir doğrunun üzerindeyse ya da bir doğru bir noktadan geçiyorsa nokta doğrunun denklemini sağlar. Yani bunun anlamı ne? Yerine yazma yöntemi. Yerine yaz. <clears throat> X yerine X değerini, Y yerine Y değerini yaz, bitsin. Şimdi ne diyorum? Onu göstereyim bak. Aşağıda verilen noktalardan hangisi bunun üzerinde? O zaman hemen bak denklemini al. Denklemin nedir? X eksi on y eşittir bir. Yerine yazmayı kullan. A şıkkından başlıyorum. Bak buraya on bir koydum. X yerine on bir koydum. Y yerine de ne koydum? bir koydum. O zaman burası ne oldu? on bir eksi on oldu. Eşittir bir. E bir eşittir bir. E zaten ben de sağlamasını bekliyordum. Bitti. Demek ki on bire on noktası bu doğrunun Aa, on bire on noktasıymış bu. Ben on bire bir noktası. Ha, yanlış yaptık. Şuraya kaç yazacakmışız çocuklar? Hemen geri gelelim. Bunu düzeltelim. on bire kaç noktasıymış buradaki ifade? on bire on noktası. O zaman on bire on noktası deyince bak bu on bir oldu. Bu yüz oldu. Ha, bu bire eşit değil. O zaman olmadı. Peki yanındakine bakalım. Kaç verelim? yirmi bir verelim. X eksi on y eşittir bir sağlayacak mı? E burası ne oldu? yirmi bir oldu. Buraya iki koyduk. Bak y yerine iki koyduk. Y yerine iki koyunca burası da yirmi oldu. yirmi bir, bir eşittir bir. Ha, o zaman oldu bak. Demek ki bunun üstündeki nokta hangi noktaymış? yirmi bire iki noktasıymış. Ne yaptım? Yerine koydum. Yerine koyunca bu iş bitti. Yani bak bir daha gör. X gördüğüm yere yirmi bir, Y gördüğüm yere kaç yazdım? iki. Y gördüğüm yere iki yazınca burası yirmi oldu. E bunların farkı kaç yaptı? bir yaptı. E bir eşittir bir mi? Aynen. O zaman demek ki bu nokta bu doğrunun üzerindedir. Ya da bu doğru bu noktadan geçer diye söyleyebiliriz. Evet. Bunları duy diye bir kere daha al. Noktası doğrunun üzerinde. Ha hocam o zaman bu nokta bu doğrunun denklemini sağlar. Yani ben x gördüğüm yere dört, y gördüğüm yere iki yazmalıyım. O zaman bu beni yirmi eksi on iki artı n eşittir sıfıra götürür. Ve bu da beni sekiz artı n eşittir sıfıra götürür. Demek ki buradan n değerinin eksi sekiz olduğunu söylerim. Yani A şıkkı doğru cevaptır. Bak kavramı bilince ne kadar kolay oldu, gördün mü? Doğrusu noktadan geçtiğine göre o zaman, o zaman bu bunu sağlar. Demek ki x yerine a koyacağım. Y gördüğüm yere de eksi iki koyacağım. E koyalım o zaman. üç a eksi sekiz eşittir yedi. üç a eşittir bu tarafa atınca on beş. Her tarafı üçe bölünce a da kaç oldu? A da beş oldu. İşte doğru cevap da geldi. Evet, devam ediyorum. Ama lütfen bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenip beni motive etmeyi lütfen unutmayın. Emeklerimizin karşılığını verin. Yukarıda grafiği verilen iki x bilmem ne doğrusu şu noktadan geçtiğine göre şekille söylüyor bak. Hiçbir değişiklik yok ki. Yani tek anladığım şey e, bu nokta bunun üstünde. O zaman bunun denklemini sağlar. Hemen ben x yerine üç, y yerine kaç yazarım da. O zaman bu beni altı eksi dört a eşittir eksi on ikiye götürür. Eksi on iki bu tarafa geçsin artı on iki diye. Eksi dört a da bu tarafa geçsin. İşte bitti. O zaman her tarafı ikiye bölersem bir de sadeleştiririm. A buradan ne bulunur? dokuz bölü iki bulunur. Peki şimdi tabii hikaye buradan bitmemiş. Görüyor musun? Bak M ile N farklarından bahsediyor. Biz şu anda sadece A'yı bulduk. O zaman bizim denklemimiz neymiş? iki x eksi dokuz bölü iki eşittir dokuz bölü iki y Eşittir eksi on ikiymiş. İstersen payda eşitleyip düzenleyelim. dört x eksi dokuz y eşittir eksi on iki olur. E şimdi N ile M dediğimiz değerler eksenleri kestiği yerler değil mi? O zaman ne yapalım? Hemen gidelim. X'e sıfır verip Y'yi bulalım. X'e sıfır verdim. Hemen Y'yi bulacağım. Bu gitti. O zaman dokuz y eksilerde gidince eşittir on iki oldu. Demek ki buradan Y dediğin değer ne oldu? Bir de üç ile sadeleştirirsen dört bölü üç. Bir de Y'ye sıfır verelim. Y'ye sıfır verince dört x eşittir. Bu gitti. Eksi on iki oldu. Buradan da x eşittir ne oldu? Eksi üç oldu. E şimdi çocuklar x eksenini kestiği yer neydi? M'ydi. Y eksenini kestiği yer neydi? O zaman bize n eksi m'yi soruyor. Yani dört bölü üç eksi eksi üçü soruyor. O da dört bölü üç artı üç oldu. O zaman o da beni on üç bölü üçe götürmüş oldu. Evet, işlemden kopmamak gerekiyor. Görüyorsunuz işlemi birazcık çoktu. Sağlatmaktan dolayı ne yaptı? Öncelikle A'yı buldurdu. X yerine üç, Y yerine dört koydum. O zaman burası altı eksi dört A eşittir eksi on iki oldu. Bu bu tarafa geçti. on sekiz dört A. Buradan ikiye bölünce A sayısı dokuz bölü iki diye bulundu. Sonra bulduğum denklemi götürdüm, yerine koydum. A'yı denklem buna döndü. Payda eşitledim, şuna geldi. Ondan sonra M ve L lazımdı. X'e sıfır verdim, Y'yi buldum, Y'ye sıfır verdim. X'i buldum, işte birisi N, birisi M'ydi. Farklarına baktım. Oradan da cevabı işaretledim. Evet, devam. Yukarıdaki koordinat sistemi verilen A noktasının koordinatları. Bakın bunu hep yapacağız çaktırmadan. Güzel şeyler veriyor bak. Şu noktanın ne olduğunu verdi? altı. E hocam bana şurası lazım. E burası baktığında hem x eşittir altının hem de x eşittir iki y'nin üzerinde. O zaman bu vatandaş x eşittir iki y'yi üzerinde, yani sağlar. O zaman atıyorum ben şuna da k dersem e, A noktasının koordinatları altıya ne olur? K olur. O zaman ben x'in altı olduğu, y'nin ise k olduğu yerden k'yı kaç bulurum? üç bulurum. Bitti. O zaman demek ki benim aradığım nokta altıya üç noktasıymış deyip hemen bu işin içinden D şıkkını işaretleyip çıkardım. Devam. Y eşittir üç x, x eşittir dört ve x eksenlerinin sınırladığı bölgenin alanı. Eğer öğrendinse artık bu güzel soruları çözeceksin. Ama tabii ki önce şekil çizeceksin yavrum. Şekli iyi çiz, işin olsun. Şimdi öncelikle elinde ne var? Y eşittir üç x var. Y eşittir üç x orijinden geçen bir doğru mudur? Evet hocam, bak uyduruyorum. İşte bu y eşittir üç x olsun.
E bir de x eşittir dört doğrusu var. O bu da x eşittir dört doğrusu bak bu da dörtten geçiyor. Ve x ekseni, aa hocam bu üçgenmiş ya. Evet. E bir önceki soruda bak sen şimdi şu üçgenin dik kenarlarından birini biliyorsun. Bölü ikisini de biliyorsun. Sırf şunu bilmiyorsun. E bir önceki örnekte burayı bulmayı öğrendim. Burası x'in kaç olduğu yer? dört olduğu yer. O zaman x'e hemen dört ver. X'e dört verince hop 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 burası kaç oldu? on iki oldu. Demek ki buraya da kaç geldi? on iki geldi. E dört ile şunu sadeleştirdim. iki oldu. Bunları da çarpınca yirmi dört birim kare aradığım cevap oldu. Bu videolarda anlamadığın yer olduğunda lütfen durdur ve geriye al. Bir kere daha dinle. Evet, şimdi bir örnek daha. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen boyalı bölgenin alanını bul diyor. Tabii aslında amca bize bunu yapmış ama aslında bu şekil nasıl oluştuğu ben sana bir göstereyim bak şurada. Gel şöyle şu tarafa doğru kayalım. Şimdi doğrularımızdan bir tanesi y eşittir altı eksi nedir? üç x. Amca bunu sana grafiğini vermiş aslında ama sen eksenleri kestiği yerleri bul. X'e sıfır ver. Bak hemen pratikten böyle yaptığımı da gör lütfen. X'e sıfır verince y'si kaç oldu? altı. E bir de y'ye sıfır ver. üç x eşittir altıdan x eşittir kaç oldu? iki. Hop bunları birleştirdin. İşte bak doğruyu bulmuş oldun. Bak o da aynısını yaptı, gördün mü? Bak kestiği yerler şuralarmış. Yani bu amca şurayı kaçta kesmiş? altıda. Şu amca burayı kaçta kesmiş? ikide. Hadi geç öbürüne. Öbürü y eşittir altı eksi x. E, x'e sıfır ver. Y eşittir altı ne güzel oldu. E, y'ye sıfır ver. E, bu sefer de x eşittir altı. Ne güzel oldu bak. Hemen buldum. E, o zaman bu da kaçtan geçiyormuş? altıdan. E, geçtiği yer aynıydı hocam. Evet işte bak o da burada, gördün mü? Bu iş bitti. Noktalar tamam. Sen bu üçgenin alanını bulacaksın. Tabii bu bir geniş açılı üçgen olduğu için alanı bulurken yüksekliğin yandan şu olduğunu gözden kaçırmayacaksın bak. Bu konuyu da işleyeceğiz ama bu senin için zor bir örnek olabilir. Şimdi o zaman yüksekliğin ne kadar? altı birim. E, tabanın da bunların arası. E ne kadar? dört birim bölü iki. O zaman demek ki on iki birim kare senin aradığın sorunun cevabı olur. Evet, zorlanmış olabilirsin. Özellikle üçgenin alanını bulmak kısmına lütfen dikkat et. Evet, son bir örnek daha çözelim. Bugünü noktalayalım. Şimdi boyanmış bölgenin alanına ihtiyacım varmış. Hemen bulalım. Bak şimdi arkadaş şurası x'in sıfır olduğu yer. O zaman burada x'e sıfır verince bu beni nereye götürdü şu denklemde? X'e sıfır verdi. Eksi beş y eşittir yirmi. Her tarafı beş, eksi beşe bölünce y eşittir eksi dört. Abicim ben sana şurayı buldum. İşte bu. Hocam sen burayı da bulursun. Nasıl bulursun? Çünkü burası da x'in kaç olduğu yer? Eksi beş oldu.
O zaman hadi bir de x yerine ne yazalım? Eksi beş yazalım burada. O zaman eksi beş yazınca eksi on, eksi beş y eşittir yirmi, eksi beş y eşittir otuz, y eşittir ne oldu? Eksi altı. Demek ki burası da neye gelmiş? Eksi altıya gelmiş. Bu dükkan kapandı. Hemen bak sana şöyle yamuğu tekrardan dik yamuğu hatırlatacağım alanını bulmak için. Bak burası dört birimmiş, gördün mü? Burası da ne kadarmış? altı birim. E bak burası da yükseklik. Yükseklikte ne kadarmış? beş birimmiş. Yamuğun alanı alt tabanla üst tabanı topla. on. Yükseklikle çarp ikiye böl. Alt tabanla üst tabanı topla. Yükseklikte çarp ikiye böl. Bitti. elli. Onun da yarısı ne kadar olmalı? yirmi beş birim kare olmalıdır. Demek ki C seçeneği aranılan cevaptır. Evet. Bugünkü konumuz hakikaten zor bir konuydu. Bu videoyu birkaç kere daha dinlemenizi öneririm. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.